Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte eee, çemberden en son çıkan kişi oynayacağız. Şu an bekliyoruz. Ama ilk önce videoya geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Birazdan başlar. Arkadaşlar ben o zaman videoyu durduruyorum. Ee, gelince şey yaparım ben size. Açarım tekrardan. Arkadaşlar geldik. Şarkıları. <laughs> Altımız iç. Ah. Tuvalete gidecektim ya. Kazanmak için daire içinde son kalan herkese iyi şanslar. Bana ne be? Gir, gir. Altıma yapacağım, gir. <laughs> Gir artık. Fotoğraf aldım. Gir, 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 gir. Ha, sıcak patates mi gelmiş? Oh my god. Hadi gir gir. Oh. Oh tuvaletim. Evet, trambolin neredesin? Orada. Taze su. Gıdım gıdım içeceğim. Tamam, zaten yüzde yüz. Bırakın. Rüzgar çıktı arkadaşlar. Dışarıdayım bu arada. Bir, bir, bir. Geberim şunu. Ay tövbe. Dur, dur, dur. Uç uç. Hı. Lav mı? Kaç. Ya da zıpla. Ha. Gebertmeyin beni. Ya ne? <laughs> Arkadaşlar. Aa. Neyse lav gitti. doksan iki olmuş, hemen içmeliyim. Tamam. Yüzde yüz hala.
Hı. Ben seni geberteyim mi buraya? Al, al sana. Al. Al sana. Al sana. Biraz canım gitmiyor. La <laughs> neyse. Oh my god, pizza. Hı hı. Jenny. <laughs> Gulu gulu gulu. Top. Gitme. Top top top. Su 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 su. Almam gerekiyor. Al al al. Aldın mı? Kim aldı ya? Of. Suyum doksan dört kaldı ama benim ya. Çok az değil mi? Şunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz abi bunu ya. Geç top. Top. Allah Allah Allah. Daha çok yükselir bu. Hayır. Oh. Herkese iyi geceler de. Nereye yatacağız? Hı, tamam. Rastgele birisine geldim. Uyuyorum. Canım niye artmıyor? Ha, artıyor. Ben bir uyanıp geleyim. Evet arkadaşlar, birazdan uyanacağım. Heh, uyandım. Çık. Tam bir şeyler aramak istiyorum artık. Bir şeyler bulmak istiyorum daha doğrusu. Bugünün numarası ikiymiş. Bana ne? Bir şey buldum. Vallahi bir şey buldum. Ben aldım. Ne bu? Bir daha iç. Neyse. Tuvalet. Oha çok az. Sıraya girelim. Niye sıraya girmiyorsunuz? Aa girdim, ağlayın.
Evet. Birazdan çıkacağım inşallah. Hadi be. Heh. Top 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 top. Bana ne, ben atacağım. Aa, salıncak gelmiş. Ay geberdim ayol. Taze su, taze su. Bunu kısmından da gördüm artık. Orada bir şey gördüm yine. Al bunu. O ne? Alama bunu ya. Bu ne? Ha, topmuş. Top çağırıyorsun herhalde burada. Aa, popit var içinde. Nasıl alacağız bu popiti? Ha yok şu. Hmm, neler var? Bir şeyler bulmak istiyorum. Ya ama bunu alacak, alamayacaksak niye koymuşsunuz abi? Bir dakika. O ne? Ha, yok değilmiş bir şey. Orada ben sallanacağım. Defol. Aa, akıllı gör. Sözümü dinledi. Fotoğraf aldım. Fotoğraflar. Tamam, şunları indireyim. Şu indi. Tamam. Aa, uç. Bacanları var. Bugün hepimizin bacanları var. Nerede bacanlar? La ama biz niye bacon seçiyoruz lan? Kafka. Bacon. Aa, balık. Balıkları itmek. Geber. Geber geber geber. Anam! Öl inşallah. Üç. Su buldum, su buldum tekrardan. Tamam. Güzel, tekrar içelim. Bunu. Şurada ben yine sallanacağım arkadaşlar. Sallanamıyorum ha. İçelim. İç. İç. Ha, benim tuvalete gitmem gerekiyor. Şunu bırakalım. Tamam. Bu bayağı uzun bir video olacak sanırım. Neyse. Oldu. Buraya çıkacağım. Geber. <laughs> Boing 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 boing. Ben gariban, ben sana bineceğim. Bineceğim ve sallanacağım. Yeah. Herkese iyi geceler. Bir tanesine bin. Bin. Bindim. Uykum bayağı bir gelmişti. O zaman ben sabah olunca size geri geleceğim. Arkadaşlar sabah olmadı ama benim şeyim yüzde yüz oldu. Bu ne? Ah. Binelim tekrar. Ah, uyandık. <laughs> Ağzına şey gibi osurdu. <laughs> Tövbe yarabbim. Ah, yok. Diyorum ki. Müz kabuğu. Müz. Granny. No, no, no. Hediye edebilirim. Muz kabuğu. Muz kabuğu alamıyor muyum? Güzel arkadaş. Sana bineceğim. Slay. Şarkı çok güzelmiş. İçeri. Allah. Gel aşağıya. Öl. Ananı. Öl. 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 Öl dedim sana. Öl, öl, öl. Aa. He, öldü. Ah, su gelmiş. Al. Tamam. Güzel. Da niye düştüm? Acilen tuvalete girmem lazım. Abi sandviç kalmış orada. <laughs> Nasıl kalır? Nasıl? Ay tövbe estağfurullah. Ya. Yüz ol. Yüz on beş mi? Allah tuvalet.
Evet. Arkadaşlar şimdi. O ses neydi? Bayağı bir tuvalet gelmiş arkadaşlar. Da benim yemem gerekiyor bir şeyler. Hadi koş.
Duru kiminle konuşuyor?
Bir yemek bulmam gerekiyor. Aa, hadi bin bin bin. Uy. Uy. Yüzme. Yay. Arkadaşlar bunun part ikisi gelecek. Burada videoyu bitirmem gerekiyor çünkü çok uzun olacak. Şöyle bir şey açalım. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.